Merhaba değerli dinleyenler. Yine İpin Ucu Podcast kanalındasınız. Her zaman olduğu gibi bugün de hayatımızın içinden derinlemesine bir konuya odaklanacağız ve bir ipucu bulacağız hayatımızla ilgili daha önceki bölümlerde olduğu gibi. Bu projeye başlarken zaten İpin Ucu Podcast kanalını kurarken duygularımıza ve gündelik yaşamda hasır altı ettiğimiz konularda böyle bir ipucu yakalayabilmek ümidiyle yola çıktık ve bugün de konuşacağımız konu onaylanma bağımlılığı üzerine olacak. Evet, ben bu durumu artık onaylanma ihtiyacı demiyorum, onaylanma bağımlılığı diyorum. Çünkü dozunu ayarlayamıyoruz son zamanlarda gözlemlediğim bir olay yine. Ya da onaya bağlılık mı desek, onaya bağımlılık mı desek, bu ikisi arasındaki farkları bugün konuşacağız. Hangisi daha derin bir bağlılık yaratıyor ya da bunun neye yol açtığını detaylıca inceleyeceğiz. Bugün bu onay arayışının köklerine ineceğiz. Nereden geliyor bu onay ihtiyacı? Çocukluktan mı başlıyor yoksa modern dünyanın bir oyunu mu? Sosyal medya çağında bu arayış nasıl şekilleniyor ve en önemlisi kendi değerlerimizi başkalarının gözünden değil, kendi içimizde nasıl buluruz? Gelin bu psikososyal yolculuğa birlikte çıkalım. Hazırsanız başlıyoruz. Bu onay meselesi hiç de yeni değil bence. Kökleri insanlık tarihi kadar eski bir konu ki biz e, çocukluğa indiriyoruz bazı şeyleri. İlk çocukluk dönemlerindeki bize yüklenen datalar, veriler daha sonraki yaşantımızda karşılaştığımız durumlara vereceğimiz tepkileri belirliyor aslında. Orada kısa bir öz veriliyor. Daha sonra biz onu hayatımızda sulandırarak çoğaltıyoruz. Tepkileri çoğaltıyoruz, duyguları çoğaltıyoruz. Karşılaştığımız olaylar karşısındaki tutumlarımızı çoğaltıyoruz. Daha önceki bölümlerde işlediğimiz konularda olduğu gibi bu onaylanma ihtiyacının sıklığının, dozunun yine bize ilk çocukluk döneminde yüklenen verilerden kaynaklandığını konuşacağız ama ben şeyi de çok seviyorum. Biraz daha eskiye gitmeyi de çok seviyorum. Bu onay meselesinin hiç de yeni bir mesele olmadığını düşünüyorum. İnsanlığın kökleri, insanlığın tarihi kadar eski olduğunu düşünüyorum. Toplum içerisinde var olmak ve kabul görmek bağlamında kümülatif bir şekilde aktarıldığını düşünüyorum. Şöyle düşünelim, yani ta ilkel çağlarda bir kabileyiz, bir kabilemiz var ve bizi kabilemiz kabul etmezse yalnız kalırız. Bugün çok böyle hani fiziksel olarak bizi dışlamaları bizim biyolojik olarak varlığımıza tehdit değil ama geçmişte bu bir açlık demek, soğuk demek, vahşi hayvanlarla baş başa kalmak demek. O yüzden o dönemlerde onay almak resmen hayatta kalmanın bir anahtarı. Kabilenin lideri iyi iş çıkardın dediğinde bu sadece bir iltifat değil, sen de bizdensin, güvendesin mesajıydı. E peki şimdi ne değişti? Kabilelerimiz yok ama o içgüdü hala bizimle değil mi? Yani sosyal medya platformlarında modern kabilelerimiz oldu artık. Bir paylaşım yaptığımızda gelen beğeniler, yorumlar, hatta o küçük kalp emojileri bile sanki kabilenin bizi gördüğünün bir kanıtı. Ama bence burada bir şey var.
Bu onay arayışı modern dünyada başka bir şekle büründü gibi. Dışlanma artık fiziksel bir ölüm değil ama görülmemek adeta bir sosyal ölüm gibi hissettiriyor bize. Mesela Abraham Maslow ihtiyaçlar hiyerarşisinde biliyoruz o meşhur piramidi, işte beslenme, barınma, güvenlik, işte ait olma ve saygı görme gibi basamakları var. Onaylanma bir tık ait olma ve saygı görme basamaklarında yer alıyor. Yani sadece hayatta kalmak için değil, kendimizi değerli hissetmek için de bu onaya ihtiyacımız var. Ama işte burada kritik bir soru sormamız gerekiyor. Bu ihtiyaç ne zaman masum bir motivasyondan çıkıp bir bağımlılığa dönüşüyor? Bu arzu özümüzü başkalarının gözüne mahkum ettiğinde ruhumuz bir zincire vuruluyor. Acaba kendi hakikatimizi dışsal bir alkışa muhtaç olmadan kucaklayabilir miyiz diye bir soru geliyor tabii ki burada aklımıza. Bence bu ihtiyaç genelde çocuklukla şekilleniyor. Hadi bir anlığına çocukluğumuza şöyle dönelim desek, ebeveynlerimizin, öğretmenlerimizin, arkadaşlarımızın bize karşı bu konudaki tutumlarına bakacak olduğumuzda hep bir aferin beklemedik mi? Ne güzel resim çizdin ya da bak ne uslu çocuk gibi cümleler bizim kendimizi değerli hissetmemizi sağlamadı mı yani? Ama burada bir tehlike doğdu. Eğer biz sadece belirli davranışlarımızda övüldüysek büyüyünce kendi değerlerimizi hep başkalarının tepkilerine bağlayabiliriz. Mesela psikolog Carol Dweck'in Mindset kitabında şöyle bir kavram var aslında, işte sabit zihniyet. Dweck diyor ki sürekli övülen çocuklar sadece başarılı olduklarında değerli olduklarını düşünmeye başlıyor. Hata yaptıklarında ya da onay almadıklarında ise kendilerini yetersiz hissedebiliyorlar. Bence bu yetişkinlikte onay bağımlılığının tohumlarını ekiyor gibi olabilir. Mesela bu konuyla ilgili benim şöyle bir gözlemim var. Aynı ortamda çalıştığım bir müzik öğretmeni arkadaşım var. Çok yakınız kendisiyle ve kendisinin şöyle bir hikayesi var. Evin tek kız çocuğu, iki kardeşler ve ailesi tarafından çok fazla seviliyor ve giydiği her şey alkışlanmış. Hani konuştuğumuzda, aramızda konuştuğumuzda, hatta bu bölümü çekmeme ilham olan kişi kendisi. O gün her gün böyle giydiği kıyafetlerde bize şunu soruyor. Diyor ki işte bugün güzel olmuş muyum? Bugün iyi olmuş muyum? Yani sıklıkla soruyor diyeyim bunu. Eğer mesela bu onayı almadığı zaman kendisinin çirkin olduğunu düşünüyor. Yani çünkü çocukken alkışlanmış ya da işte çok güzel programlar çıkarıyor. İşte müzik programları, sahne programları çıkarıyor. Harika ki çok başarılı bu konuda. Eğer bu konuyla ilgili güzel yaptığı ile ilgili bir onay almadığında orada bir eksiklik olduğunu ya da beğenilmediğini düşünüyor ve orada böyle hafif bir yüz asıklığı oluyor ki ne zaman onu onaylasak ve güzel olduğunu söylesek o zaman ya hani kendi yaptığına, güzel yaptığı bir işe böyle ikna oluyor. Çocukluk bu bağlamda baktığımızda işte yani bu hikayeden de yola çıktığımızda çocukluk ruhumuzun bir bahçesidir. Her aferin o bahçeye ekilen bir tohumdur. Bu tohumlar yalnızca dışsal övgüyle sulanırsa özbenliğimiz başkalarının ellerine teslim olur.
Kendi içsel bahçemizi başkalarının sulamasına muhtaç olmadan yeşerebilir miyiz? Bence bunun da cevabını bulmak için şu an buradasınız. Şimdi ben diyorum ki biraz daha bu konuyla ilgili derinlere inelim. Bence modern hayatta yaptığımız birçok şey yüzeyde mantıklı görünse de altında derin bir onay arayışı yatıyor bu davranışlarımızın. Mesela işte fal baktırmak, burç yorumlarına gömülmek, hatta böyle dini bir ritüel olan istihareye yatmak. Bunlar sanki bir geleceği öğrenme çabası gibi duruyor ama bence asıl mesele başka. Yani biz kendi kararlarımıza güvenmek yerine dışarıdan bir teyit arıyor olabiliriz. Yani falcı bu iş olacak dediğinde ya da burcumuz bugün şanslısın, işte bu ayın şanslı burcu sensin yazdığında sanki evren bizi onaylamış gibi hissediyoruz. Ama ne kadar sahici bir tatmin olabilir bunu bilmiyorum. Ya bence bu davranışların özünde şu da var. Biz yalnız kalmak istemiyoruz. Kararlarımızda, kimliğimizde, hatta varlığımızda bir doğrulama peşindeyiz. Varlığımızın doğrulanmasını istiyoruz. Evren, ilahi bir işaret, toplumsal normlar, hatta sosyal medya algoritmaları bile olsa bir şeyin bizi evet doğru yoldasın diye teyit etmesini bekliyoruz. Ama bu arayış bizi kendi iç sesimizden uzaklaştırıyor mu, uzaklaştırmıyor mu? İşte burada bağlı mıyız onaya yoksa bağımlı mıyız? Bence asıl cevap, yukarıdan beri, az önceden beri konuştuğumuz konuda asıl cevap, ana kilit nokta bu sorunun cevabı kendimizde. Fal, burç, ritüeller, bunlar ruhun dışsal bir teyit arayışının maskeleridir. İnsan kendi kararlarının yalnızlığından korktukça evrenin fısıltılarına sığınır. Hatta hakiki cesaret kendi içsel pusulamıza güvenmekle başlıyor. Ya biz bu maskeleri çıkarıp özümüzde yüzleşsek neyle karşılaşacağız? Buna da bakmak lazım. Şimdi geçmişi bırakalım, çocukluk dönemlerimizi bırakalım, epigenetiğimizi bırakalım, genlerimize kayıtlı olan sosyal öğretileri bir kenara bırakalım, günümüze gelelim. Sosyal medya bu onay arayışını bence bir oyuna çevirdi. Her paylaşım, her hikaye bir beni görün, beni kabul edin çığlığı gibi geliyor bana bunun sürekli olması. Normalden bahsetmiyorum. O bağlı olduğumuz, ihtiyacımız kadar olan kısımdan bahsetmiyorum. İşte beğeni sayıları, yorumlar, izlenme istatistikleri ki bunlar yani sanki e, öz değerimizin cetveli oldu. Ama bu cetvel işte ne kadar güvenilir ona da bir bakmak gerekiyor bir yerde. Sosyal medya bize yüzeysel bir tatmin sunuyor. Gençler sürekli paylaşım yaparak kendilerini var hissetmeye çalışıyorlar ama bu paylaşımlar derin bir bağ kurmaktan çok anlık bir onay sağlıyor. Mesela ki bunu yalnızlık Bir artı bir yalınızlık bölümümüzde de bu konudan bahsettik. Mesela bir tatil fotoğrafı paylaşıyoruz. yüz beğeni alıyor. İşte bulutların üstündeyiz ama bir hafta sonra kimse o fotoğrafı hatırlamıyor. Bence bu bizi ne kadar doyuruyor. Sürekli daha fazla beğeni, daha fazla yorum peşinde koşuyoruz ama bu döngü bitmiyor. Çünkü dışsal onay içsel boşluğumuzu doldurmuyor. Sosyal medya modern çağın sahte bir aynasıdır. Beğeniler bir anlık parıltı sunar, ruhun derinliklerindeki o boşluğu asla dolduramaz. İnsan sanal alkışlarla varlığını teyit ettikçe özbenliğinden uzaklaşır. Peki ya biz bu aynayı kırıp kendi hakikatimize baksak yine ne görürüz? Bu sorunun da cevabını bulmamız gerekiyor. Peki yeteri kadar onay almazsak ne olur? İşte burada bazı tuhaf davranışlar devreye giriyor. Yeteri kadar onay almadığımızı düşünmek ya da bu onayın işte bağımlısı olduğumuzda tuhaf davranışlar devreye giriyor. Mesela işte sürekli fikir değiştiriyoruz çünkü kendi kararlarımıza güvenmiyoruz. Bağımlı ilişkiler kuruyoruz çünkü birinin onayı varlığımızın tek teminatı gibi hissettiriyor. Sosyal medyada aşırı paylaşım yapıyoruz. Dikkat çekmek için çırpınıyoruz. Dinsel ya da spiritüel ritüellere sığınıyoruz çünkü birileri beni gözetliyor ve onaylıyor inancı bize güvence veriyor. Toplumun ideolojik bir kopyası oluyoruz çünkü yanılmaktan korkuyoruz. Bence hepimiz bu davranışlardan birini farkında olmadan yaşıyoruz gibi geliyor ki bu gözlemle yola çıktık. Peki bu döngüde kaybolmak yerine ne yapabiliriz? Yine böyle sona yaklaşırken bu düğümü nasıl çözerizi konuşacağız. Aslına bakarsak bu arayışın evrimsel bir temeli var. Dışlanma korkusu. İlkel beynimizin bir parçası bu. Yani eskiden fiziksel bir ormanda yaşıyorduk, bir dağda yaşıyorduk, güvenli tepelerde yaşıyorduk, güvenli su kenarlarında yaşıyorduk. Ee, şimdi sosyal bir ormandayız. Buradan dışlanmak psikolojik bir ölüme dönüşüyor. Bu durum aynı nöronlarımızla, çocukluk şemalarımızla, hatta geçmiş travmalarımızla bağlantılı. Mesela çocukken yeterince görülmediysek yetişkinlikte sürekli beni fark et çığlığı atabiliriz. Bence bu bağı anlamak özgürleşmenin ilk adımı. Peki bu döngüden nasıl çıkarız? Bu bağımlılık, bağlılık ya da işte kendimizde fark etmişizdir. Bence ilk adım bu ihtiyacı kabul etmek. Evet, hepimiz görülmek, takdir edilmek istiyoruz. Bunda yanlış bir şey yok ki bu temel bir ihtiyaçtır, yapı taşıdır ki var olmanın asıl göstergesi onay almak yaptıklarımızdan. Ama bu ihtiyacın bizim değerlerimizi belirlemesine izin vermemeliyiz. Burada şunu bilmemiz gerekiyor. İnsanlar olarak biz soruları genelde karşıdaki kişiye sorarız. Burada içsel bir tatmin ve ipucunu yakalamak için İpin Ucu kanalında ipucunu yakalamak için bu konuyla ilgili soruların, kendimize sorduğumuz soruların sıklığını arttırmalıyız diye düşünüyorum. Şu soruyu soralım kendimize. İşte başka hiç kimse beni onaylamasa bile kendi yolumdan memnun muyum? Öz değerimizi başkalarının gözünden değil, kendi içimizde tartmamızı sağlayabilir. Sevgili dinleyenler, onay arayışı hepimizin içinde ki bu onaylanma bizim için bir ihtiyaç. Bizi biz yapan davranışlarımızı, hedeflerimizi gerçekleştirmek için bizi motive eden bir şey. Bugünkü konuştuğumuz konu bunun dozunu arttırıp bu onaylanma ve dışarıdan alkışlarla hareket etmenin dozunu arttırıp kendi benliğimizden, kendi iç sesimizden uzaklaşmanın, işte davranışlarımızın sürekli ötekinin alkışı için olmasının önüne geçmek için de bugün şunu hatırlayalım. Başkalarının onayı sadece bir ayna. Ama asıl cevher o aynanın ardındaki bizde. Kendi içsel gücümüze sarılmak, kendi destanımızı yazmak ve en önemlisi kendimizi onaylamayı öğrenmek hakiki saadet için çok önemli. Çünkü gerçek mutluluk dışarıdan değil içeriden filizlenir. Şunu da unutmayalım. Kendi özümüzü tanıdıkça başkalarının bizi anlamasına duyduğumuz ihtiyaç da azalır. Zira insan onay peşinde değil, özüyle barış içinde yaşamalıdır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere ve kendinize iyi bakın. İpucu Podcast'ten kucak dolusu sevgilerle.